Aynı tür ilişkiler, aynı tür sorunlar. Belki de bunlar tesadüf değil ki hiçbir şeyin tesadüf olmadığına inananlardanım. Belki de bunlar karmanın sesidir. Merhaba, ben Elif, Repio'nun kurucusuyum. Bu kanalda sadece Reiki değil, aynı zamanda ruhsal farkındalık, içsel dönüşüm yolculukları, pilates, kuantum düşünce ve beslenme üzerine de konuşuyoruz. Bugünkü konumuz karma nedir ve Reiki karmayı nasıl şifalandırır? Neden hayatımızda bu kadar güçlü bir etkisi vardır ve Reiki ile bu karmik döngüler nasıl dönüşebilir? Bu videoyu izlerken belki siz de kendi yaşam döngünüze farklı bir gözle bakmaya başlayacaksınız. Karma Sanskritçe'de eylem anlamına gelir ama yalnızca fiziksel eylemler değildir. Niyetlerimiz, sözlerimiz, düşüncelerimiz ve duygularımız da dahildir. Evrensel bir yasa vardır ve bu yasa der ki ne ekiyorsan onu biçiyorsun. Bu ektiğimiz tohumların meyvesini bazen hemen, bazen yıllar sonra, bazense başka bir yaşamda karşımıza çıkar. Ama karma ne bir ceza ne de bir ödüldür aslında. Sadece denge getiren bir yasadır. Bu denge bozulduğunda ise hayatımıza tekrar eden kalıplar, çözülmeyen ilişkiler, kronikleşen zorluklar ve duygusal yükler olarak yansır. Ve biz bazen bu tekrarların nedeni anlayamadan aynı döngüyü yeniden yaşamaya devam ederiz. Yani aslında hepimizin başına gelebilen şeylerden bahsediyorum ve birçoğunuza da bu söylediklerimi hemen tanıdık gelmiştir eminim. Reiki koşulsuz sevgiden oluşan, bilinçli niyetle yönlendirilen evrensel bir yaşam enerjisidir ve bu enerji karmanın bıraktığı izleri hem bedende, hem zihinde, hem de ruhta dönüştürebilir. Karmik izler fiziksel bedende görülmeyen ama etkisi hissedilebilen blokajlardır. Reiki ile çalışan enerji duyarlılığı yüksek biri tarafından ise hissedilebilir. Ya da Reiki ile çalışan birisi zaten bu izleri bedende, çakralarda, enerji akışında bozulma, ağırlaşma, tekrar eden dirençler ya da temas edilmeyen alanlar gibi hisseder. Yani örneğin ne yapacağımı bilmiyorum ama ilerleyemiyorum hissi. Gündelik hayatta genel bir direnç, kapalılık hissetmek ama ne olduğunu anlayamamak, sürekli ertelemek, kaçınmak, isteksizlik, istiyor niyetinde olmak ama bir türlü harekete de geçememek gibi.
Reiki uygulandığında bu alanları ışık tutulur ve enerji yeniden özgürce akmaya başlar ve kişi kendi kalıplarını, engellerini fark etmeye ve sevgiyle onlardan özgürleşmeye başlar. Bazen tek çalışma dahi hemen fark hissettirebilir ama çoğunlukla bu içsel, herkesin kendine has yaptığı kişisel bir yolculuktur. Ve bu yolculuk kişinin kendi sorumluluğunu almasıyla aslında başlar ve derinleşir ve esas şifa da burada başlar. Reiki inisiye olan, yani bir Reiki uzmanı tarafından uygulanan teknikle Reiki kanalı açılan bir kişi çok basit ama etkili bir şekilde karmasına şifa gönderebilir. Bu çalışma anne karnından başlayarak şu anki yaşımıza kadar yapılır. Her yaşa yaparken bu karmaya Reiki çalışmasının süresi ise ellerden akan Reiki enerjisinin yoğunluğunun hafiflediği, rahatladığı an, sakinleştiği ana kadardır. Ve her gün bir yaşa Reiki çalışması, Reiki şifası göndermek yeterlidir. Karmik şifa çalışmaları Reiki 2 ve Reiki 3A seviyelerinde başlar. Bu seviyelerde kullanılan sembollerle zamanın ötesine, geçmiş yaşamlara, anne karnına, hatta olasılık düzeyindeki geleceğe Reiki gönderilebiliyor. Ancak burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Reiki'ye inisiye olmamış birinin kendi başına sembollerle çalışması ya da teknik bilmeden enerji göndermeye çalışması sağlıklı değildir. O yüzden inisiye olmadan sadece bilgi toplayarak uygulamaya çalışmak maalesef yanıltıcı olacaktır. Karma bir kader değil, aslında bir fırsattır. Ve Reiki bu fırsatı şifaya dönüştürmek için elimizdeki en sevgi dolu ve en kolay anahtarlardan birisidir. Eğer sen de karmik döngülerini fark etmek ve içsel dönüşüm yolculuğuna adım atmak istersen Reiki'yi hayatına dahil etmeyi deneyebilirsin. Reiki seansları ya da eğitimlerle ilgili bilgi almak istersen iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsin. Görüşmek üzere. <laughs>